Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dereceli maçta Ezreal oynuyoruz.
Harekete geçti.
Sevdiğim bir şampiyondur. Çok kanser bir A D C'dir. Hatta belki de Ezreal'a en kanser A D C diyebiliriz. Çünkü belli bir seviyeye ulaştıktan sonra sürekli olarak düz vuruşlar, birinci yetenekler, ekstra ekstra hasarlar falan. Kankam sen A F K mısın? Aman aman aman. O şifaya pek gerek yoktu ama olsun. Riske atmamış oldu. Umarım gelmiştir. Lan Rammus'a yardım etmedik ya. Bir de Lonca'dan bak kankamıza yardım etmeyi unuttuk. Neyse. Yapacak bir şey yok. İzliyorsa
Kule saldırı altında.
laf konuştuğumuz için unuttuk. Başlayalım. Arkadaşlar iki üç gündür video atamıyordum. İstanbul'daydım. Gitmeden önce de stok video yapamadım. O yüzden video gelmiyordu. Kusuruma bakmayın. Eğer bu videoda hoşunuza giderse iki saniye, iki saniyenizi ayırıp lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız çok güzel olur. Birinci yeteneği sektire sektire vuruyor Tristana şey. Tristana ne ya, Miss Fortune bize. Sektirme hasarı çok fazla olduğu için ben şu an supportsuz oynuyorum. Koridorda dondurdular. Neyse bırakacağız o minyonları gitsin. Heh, gelmiş. Bir an base attı, A F K falan sandım da.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Dondurun ben koridoru kanka. Üzerime yıkılacak o koridor zaten şimdi. Sen şunu ye. Şu an hem level'da hem gold'da geride kalıyorum. Çünkü koridoru hiç ittirmiyorlar.
Burayı dümdüz edeceğim.
üç dört milyon kaçtı. Sakin sakin bekleyelim. Pantheon'un görüşünü aldık.
Ha evet evet, ben de bir tane olacak.
Şunu da alalım. Şunu da alalım. Tamam. Şu an fark ediyorsanız hiç takasa bile girmiyorum arkadaşlar.
Buradayım işte.
Şu an benim tek derdim minyon temizlemek. Hatta ben de şu minyonlara vurmayacağım ki koridor üzerimize yıkılsın.
İddiaya girdim.
Koridorun bana doğru gelmesini istiyorum. Flash atmama gerek kalacak mı? Oha!
Son nefesini verdi.
Oğlum bu ne? Sokarım böyle Seraphine ne kadar vurdu? Pat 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 diye arkadan bir şeyler daha geldi lan.
Alt kule saldırı altında.
Allah Allah. Neyse bir koridora gidelim, ona da çöktüler. Vay anasını avradını. Şu büyük minyon kaçmasın diye flash atacağım en son.
Alt kule saldırı altında.
Buradayım işte.
Neyse en azından birazcık gold'una yetiştik. Şuraları ittireyim. Toparlayacağız arkadaşlar, şu an yapacak bir şey yok.
İhtiyacın
O ölüş kötü oldu. Bilseydim flash'ımı atardım. Ben hiç o kadar hasar yiyeceğimi düşünmedim. Onlar gelmeden koridor üzerlerine yıkacağım. Şu an ittireceğim. Benim ekstra bir çıkarttığım iki skor beni toparlar. Gerçekten yani Blitzcrank eğer çekerse birini kesebiliriz. Helal size takım.
Katledildi.
Yukarıdan ikide ikiye aldık. Rammus'un buraya bir tık gelmesi lazım. Çünkü bizi çok dövdüler koridorda. Şu an gitsem mermi sektirse
Yetenek gösterisinin vakti geldi.
Eldiven yalnızca asıl maharet bende.
Şu an yok eder bakayım. Kanka Blitzcrank ne yapıyorsun, canını yediğim. Her şifayı boşa kullanıyor. İkidir şifayı boşa kullanıyor ya. Yemişleri de yiyor. Sen bir...
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Neyse sakinim. Tilt olmuyorum. Tilt olmuyorum. Sakinim.
Bu benim için hiçbir şey.
Rakip katledildi.
Yapıştırdım oraya direkt bizimkiler savaşıyor diye de.
Geliyorum.
Abi Blitzcrank'im çok kötü ama.
Haritaya ne gerek var?
Harbi çok kötü arkadaşlar. Şu an faydadan çok zararı var bana. Keşke base atsa. Ölecek yoksa. Bunlar kule altı girecek gibi çünkü Seraph'ın attığı bir ulti ile arkasında da Miss Fortune üçüncü yeteneği ultisi zaten kaçma şeyimiz kalmıyor, imkanımız kalmıyor.
Eğer dünya yok,
Geliyorum.
Bakın dedim yani. Faydasından çok zararı var.
özlemeyin olur mu?
Kanka sen de şimdi geldin. Benim nasıl girmemi bekliyorsun ki buraya?
Büyünün tadı nasıl?
Rakip katledildi.
Elimden gelince yardım ettim de Rammus kessin diye Allah'tan ölmedim. Güzel oynadık orayı. Mana veren alalım, ayakkabıyı alalım.
Katı eder.
Biraz daha ben rahatken gelseydi canım sıfırken geldi Rammus yanımıza. Hemen gidelim koridora. iki sıfır şeyimiz var. Nasus'umuz var. Güzel o.
Takımından biri katledildi.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Ultim ona tek atmaz. Rammus onu keser zaten.
Buradayım işte.
Geri zekalı. Büyük minyon da kesti. Bana küfür ettirecek ya. Vallahi bana küfür ettirecek ya.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Tehlike.
Şuradan geçene kadar öldük zaten. Çok kanser bir bot lane'deyim.
Orta kule saldırı altında.
Buradayım. Benimle iddiaya girme. Kaybedersin.
Şunu yiyeceğim ya base'e gitmeden. Mid'e döndürmeye çalışıyorum da oyunu karşısı gelmiyor, hiç umurunda değil.
Alt kule saldırı altında.
Paşam yine ittiriyor senin ben.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Geri zekalı ya. Yemin ediyorum. Israrla minyon kesiyor.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Olmak üzereyse beni bulun.
Üst kule geliyorum. Başla.
Buradan bir skor çıkartmam lazım.
Eldiven yalnızca süs.
Rakip seriye bağladı.
Asıl maharet bende. Buradayım işte. Bana her şey kolay.
Geliyorum. Üst kule saldırı altında.
Ulti ile deneyeceğim. Ne yapayım?
İlk kule yerle bir ejder'e saldır.
Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz. Büyünün tadını...
Bekliyorum. Alev ejderi çok önemli.
Rakip aman vermiyor. Bir rakibi katletti.
Skoru aldık da tamam, ejderi de çaldık. Çok güzel. Exhaust'u da bıraktım buna.
Son nefesini verdi.
Kes onu.
Rakip katledildi.
Çok şanssızım. Tilt olmayacağım, taşıyacağım. Yapacak bir şey yok başka. Hiçbir şey yapamam. Ekko önüne geçti ya. Miss Fortune kesecektim de. Bayağı gerideyiz. Olabilir arkadaşlar. Geride de başlayabilir. Support'um çok kötü. sıfır dört gidiyor.
Vadinin alametine
Enteresan şekilde oynuyor.
Asıl maharet bende.
Karşıda da tam gıcık bir ikili var. Seraphine Miss Fortune. Seraphine çok fazla kasmış.
Rakip katledildi.
Bayağı üzüyorlar beni.
Buraya kadar.
Helal kata.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Hemen gidip koridorumu ittireyim biraz. Üçlüyü mahvolmuşu çıkalım. Bizim için tatlı olacak.
Kulesi yerle bir oldu. Geliyorum. Vadinin alametine saldır.
Bana her şey kolay. Haritaya ne?
Blitzcrank geleceksen gel saldıralım hadi kanka.
Buraya kadar. Bir rakibi katletti.
Hı, bu işte canını yediğim sabahtan beri vallahi yapacağın tek bu agresiflikti.
Geliyorum.
Yapmadı. Neyse burayı iyi oynadı. Totemi yokmuş Miss Fortune'un iyi ki.
Vadinin alametine saldır.
E, Z.
O ulti basacak.
Ne uyar.
Şöyle bir sallayalım bakalım. Tutturdum da Ekko'ya.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
İt abi it burayı, it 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 it. Benim hızlıca üçlüyü de çıkmam lazım.
Eldiven yalnızca süs.
Tam Pantheon bana geliyor.
Asıl maharet bende.
Çıkıyorum.
Tehlike. Tehlike.
Büyünün tadı nasıl?
Şurada golemlerimizi keselim.
Bana her şey kolay. Büyünün tadı nasıl?
Yine toplandılar aşağı koridora. Burayı tutamam. Eğer beni zorlarlarsa kule altında keserler.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Orta kule saldırı altında.
Ama kuleyi tutabilirim artık. Sürekli olarak birinci yetenek ultim de geldi. Kuleye hasar verdirtmem.
Rakip seriye bağladı.
Eldivenimle burayı dümdüz edeceğim.
Buraya kadar.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Takımın vadinin
Ulti açacağını biliyordum. Güzel.
Bir rakibi katlettin.
Ultisinin hasarını yemek istemedim. Ne olur ne olmaz çünkü ultisi çok fazla vuruyor. Base'imizi atalım. Üçlümüzü bitirdik.
On katı eder.
Hemen orta koridora doğru gidelim. üç iki üç yedi bin yüz. Farmımız güzel. Kata'nın da farmı çok iyi. Nasus'un da iyi.
Tehlike.
Zhonya'yı çıkacağım. Geleyim mi kanka? Saldır, geldim.
Bana uyar. Benimle hizaya gel. Kaybeder. Buradayım işte.
Şurayı direkt ittirelim. Baskıyı kurmamız gerekiyor çünkü. Görüşleri var mı? Yok. Aşağı koridora mı gideyim?
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Ne yapsam ki bilemedim ya.
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Katarina kime diyor ya? Dakika on kanka yani. Bana diyorsa eğer benim midde ben mid'i toplamak istiyorum oyun. Çünkü takım savaşta çok daha fazla iş yapacağımızı düşünüyorum ben. Hiç olmadı ultisini alırız. Rammus niye tutmadın lan? Burayı vereceğiz.
Rakip alan vermiyor. Takımından biri katledildi. Son nefesini verdi. Alt kule saldırı altında.
Anla ki. Kata toplar umarım, ne diyeyim. Öleceksin mi Kata cidden?
Seriye bağladı. Orta kule saldırı altında.
Hepsi low kaldı ama işte. Hani Rammus orada Ekko'ya üçüncü etini atacak diye biraz oraya vurdum. Bizimkiler giriyor diye girdim. Bir bırakmıyorlar ki kasılayım yani. Benim şu an tek yapmam gereken şey koridorları ittirip altın toplayıp kasılmak. Bu kadar.
Ha evet evet, ben de bir tane olacaktı.
Şimdi aşağı koridora gitsem bir dert arkadaşlar. Gitmesem iki dert.
Geliyorum. Geliyorum. Başla.
Nasus göreceksin mi kanka la? Adam sana on tane S S attı gör diye Miss Fortune'ı.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Savaşıyorlar mı?
Takımından biri katledildi.
Garen'e çarpmadı ya.
Rakip katledildi.
Benim buradan skorları toplamam lazım.
Takımından biri katledildi. İkide iki. Rakip katledildi. Bir rakibi katletti.
Kovalayacağım onu. Nereden kaçıyor?
Adım Ezreal. Ee, ha ölmüş.
Bir rakibi katletti.
Benim için hiçbir şey.
Buraya kadar.
Şurayı da yetişmesin bana. Of tamam.
Tehlikeli.
Kafamda Garen görmek pek hoşuma gidecek bir şey değil ama orada da ölmedik.
Bana uyar.
Minyon bir tane vursa ölürüm. Dikkatli kesmem lazım.
Büyünün tadı nasıl?
Baş, başla.
Bu muydu kanka bana?
Eğer dünyayı
Lan <laughs> oğlum. Vallahi çok sinir oldum.
Rakip katledildi.
Nasus vurmuyor. Yemin ediyorum vurmuyor ya.
Buraya kadar.
Bir de gargoyle bastı zaten Garen. Kesemedim.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
sıfır sekiz.
Seriye bağladı.
sıfır sekiz birinin yanında oynayıp nasıl kasılmamı bekliyorsunuz? Az önce Garen'e ölmesem çok tatlı ol- olacaktı. Çünkü yukarıyı topladım. Geldik salak gibi öldük. Ultisi varmış. Ultisi olmasa yine ölmezdim. Kullandı.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ekko kullanacak da ultisini. Şöyle bir sallayalım.
Takımından biri katledildi.
Öldün mü kanka? Kalan cana bak. Kalan cana bak.
eldiven yalnızca süs. Asıl maharet bende.
Şunun kulesini bir açalım da.
Yetenek gösterisinin vakti geldi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Aman vermiyor. Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Garen'e keşke kill vermesek.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun. Büyünün tadı nasıl? Buradayım işte.
Gel şu maviyi bir alalım. Buradan Garen'e gidelim. Buradan geldim.
Buradayım işte.
Exhaust'u atsam yavaşlatacağım da.
Şansa ihtiyacın olmaz.
Bu ne çabuk üçlüyorlar böyle ya.
Takımından biri katledildi.
Ölmüyor lan, kim can verdi ona?
Rakip ikiledi.
Can mı? Ha evet, bende bir tane olacaktı.
Takımından biri katledildi.
Çok dövüyorum bak, oyunun sonunda göstereceğim, hasarım fazla fazla da vuruyorum rakiplere ama
Bir rakibi katletti.
Büyünün tadı nasıl?
şurada da yok. Kayıtlıya kayıtlıya canlarını bayağı azalttım da devamı gelmiyor ki.
Takımından biri katledildi.
Eldiven yalnızca süs. Asıl maharet bende.
Bu bana kinlenmiş.
Alt kule saldırı altında.
Lan üçüncü yetenek yerine ikinci yeteneği attım. Lan oğlum her şey üst üste geliyor bu oyunda. Vallahi çıldıracağım.
Rakip
Ben tilt olmayayım dedikçe ikinci yeteneği... Flash'ın arkasını vallahi üçüncü yeteneğe basıyordum. Elim ikinci yeteneğe gitmiş. Elime sokayım ya. Nasıl gidebiliyor orada ikinci, üçüncü yeteneğe gitmiyor, elim ikinci yeteneğe gidiyor. Güçlüyüm, harbi güçlüyüm. Bak farmıma bir bakayım. on bir bin yedi yüz farmımız güzel, kötü değil ama şanssızlık ya. Yemin ediyorum normalde videoyu kapatıp çekmeyeceğim ama Nasus eyvallah stack kasıyor da oyun bitecek. Bir artık yardım etse biraz.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Bak stack kasıyor sonra böyle tek başına pat diye ölüyor. Ekko'ya çarpmadı. Gir Pantheon orada gir.
Ha evet evet, bende bir tane olacaktı.
Garen deli gibi üzerime oynuyor ya.
Eldivenimle.
Direkt tutuşturu bıraktı baksanıza.
Eldiven yalnızca süs. Asıl maharet bende.
Kata çık abi orada. Yo ben gitmeyeceğim, takım ölsün.
Buradayım.
Aslında ready alabilirdim ya.
Hiçbir şey.
Şu an sadece kendime oynayacağım.
Plan mı? Ha evet evet.
bir K stack olsun geleceğim diyor. Emrin olur paşam, biz tutmaya çalışıyoruz işte. Oyun biterse de ne yapalım değil mi?
Gerçek bir yetenek gösterisinin vakti geldi.
Fani mi çıksam ki son item? Son item koruyucu yerine fani çıkacağım mecbur. Garen'i nasıl keseceksin? Çıkan yoktur takımda.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Daha dört yüz elli siteye varmış, bir K olunca gelecekmiş arkadaşlar Nasus. İyi bekleyelim tamam. Olur kanka.
Bana her şey kolay.
Sen stack kas sonra it öl orada. Sonra bir daha stack sonra bir daha öl. Öyle öyle devam edelim.
Eldiven yalnızca süs. Asıl maharet bende.
Aha vallahi Blitzcrank'im tuttu. Nadir anlardan biri.
Gerçek bir yetenek
Aman abi beni şu Garen'in yanında.
haritaya ne gerek var?
Takımından biri katledildi.
Büyünün tadı
Lan ultiyle bir skor alacağım. Onu da <laughs> Blitzcrank çekti. Başka zaman da çekmez.
Kule yıkıldı. Kadim ej...
Ekko. Oyun bit.
Kadim ej... Geliyorum.
Plan mı? Ha evet evet, bende bir tane olacaktı.
Şu kuleyi tutun abi. Kuleler önemli ya.
Kaybeder.
Kadim ejderhaya saldırdı.
Go go kadime kadime. üç kişi ölü kadime.
Geliyorum. Rakip katledildi.
Şunları da ittireyim.
Tehlike.
Tamam. Döndük kadime.
Buradayım işte.
Serice şunu alalım.
Aman verme.
Büyünün tadı nasıl?
Ekko'ya çarptırdık. Yine canı az kaldı.
Takımın kadim ejderhayı katletti.
Ha evet evet, bende bir tane olacaktı.
Orta kule saldırı altında.
Rammus orada base atma.
Beni çok...
Serilda da bitti. İyi. Umarım ölmez. Orada base atmaması lazımdı da.
Bu aslında fiyatını On katı eder.
Koruyucu çıkacağım.
Büyünün tadı nasıl? Tehlikeli.
Biret alacağız. Onu da karşı çöküyor arkadaş. Çok sıkıntılı maç ya.
Eldivenimle burayı dümdüz edeceğim.
Zorlanıyorum. Bir de oynamıyorum üç dört gündür, elim buz gibi olmuş. Bunlar birazdan barona girecek.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun. Buradayım işte.
Rakip katledildi. Kule geliyorum.
Yani bu sefer artık tamam. Sürekli az canla kaçıyordu Ekko.
Takımından biri katledildi.
Tehlikeli görünüyor. Bana uyar.
Şunu bir dövün abi. Bende Serylda var. Bunu çok döverim.
Rakip katledildi.
Nice.
Geliyorum.
Gireceğiz mi direkt?
Tehlike, tehlike, tehlike.
Bence çok sıkıntı ya.
Ha evet evet, ben de bir tane olacak.
Kim yaşıyor? Seraphine Miss Fortune. Bir combo yapsalar gideriz burada.
Eldivenimle burayı dümdüz edeceğim.
Seraphine burada.
Buradayım işte.
Kankalar canım az, gelemiyorum.
Haritaya ne gerek var? Büyünün tadı nasıl?
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Blitzcrank'in pasifine kaldı Baron.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çok riskliydi işte. O, şu iki şampiyon varken bunu yapmamamız lazım. Blitzcrank ne yaptın kanka? İyi bari ölmedi. Kesin onu. Güzel.
Katledildi.
Eldiven yalnızca süs. Asıl maharet bende.
Karşısı da satıyor.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni bulun.
Ultisini kullandırmadan keserim. Zonya'sı varmış. Yanlışlıkla attım. Yanda menü açıldı zaten, görmüşsünüzdür. Kaydıramadım yana. Çok şu an her birinci yeteneğim çok fazla hasar verir. Gördüğünüz gibi.
Rakip katledildi. Rakibin kulesi
Koruyucum da bitti aslında. Base mi atsam?
Büyünün tadı nasıl?
Ekko birden bana saldırabilir. Onu bekliyorum.
Gösterisinin vakti geldi. Büyünün tadı nasıl?
Aman kanka dikkat.
Aha vallahi çekti.
Seriye bağladı.
Eğer dünya yok olmak üzereyse beni
Ayda yılda bir çektiği için şaşırıyorum çekince. İki tane tutturdum ona yetenek. Öldü o.
İkide iki.
Dümdüz koşuyor çünkü belli yani öldü.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Buradayım işte. Yetenekliysen şansa ihtiyacın olmaz.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Nice.
Rakip katledildi.
Güzel. Çok şanssız, enteresan, değişik bir oyundu ya.
Zafer.
Vallahi çok enteresan bir oyundu.
Tam bana göre bir iş. E şey, iş neydi?
İyi, on beş daha aldık. Ama M V P ben olmuşum lan. Maçı biz mi taşımıştık? Ne dedim? Çok fazla hasar veriyorum dedim size. kırk beş K oyunda yanıma yaklaşan yok arkadaşlar. kırk beş K hasar vermişim. Ama sürekli olarak şanssız şanssız öldüm. on beş on. En azından oyunu bitirdik. M V P de olmuşum. Vallahi hiç düşünmüyordum bu oyunda M V P olacağımı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Bay bay.